Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün çok sürpriz bir şekilde IU'nun programında J-Hope'u gördük. Beraber J-Hope'un Echo Sing şarkısında düet yaptılar. Hem şarkıda ses uyumları hem de fiziksel olarak televizyona da çok yakıştılar. Her zaman rahat haliyle gördüğümüz J-Hope biraz program boyunca gergin ve utangaçtı. Şarkının sonunda IU ile göz göze geldiğinde de heyecandan gözlerini kaçırdı. Sonrasında IU bunun hakkında konuşunca da fark ettim mi diyerek tekrar utandı.
Equality's you and me. Equality's you and me.
Ayrıca IU albüm partisine neden çağırmadın dediği anda J-Hope'umuz bir anda panikledi ve seni nasıl çağıracağımı bilmiyordum dedi. IU ondan bir yaş büyük olduğu için Sunbae mi yoksa Nuna mı diye hitap edeceğini bilemediğini söyledi. IU ise nasıl rahat edersen diye çok samimi bir karşılık verdi ve bir daha parti düzenlerse de kendisinin de çağrılmasını istedi. IU gerçekten J-Hope'u çok sevdi ve ilk defa birisine bu lafı söylediğini belirterek gerçekten çok mütevazisin dedi. Program öncesi J-Hope'la ilgili çok kibar dediklerini duyduğunu, tanışınca ne demek istediklerini anladığını söyledi. Bu keyifli programda böyle minik minik de dans ettiler. Ayrıca J-Hope da IU'nun şarkısına da eşlik etti. Programın tamamını aşağıya sabitliyorum. İngilizce altyazılı olarak izleyebilirsiniz. Umarım IU ve J-Hope'u daha fazla bir arada görürüz. Çünkü ikilimizin ekrana yansıyan enerjileri çok güzeldi. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.